Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yapımı son derece kolay, pratik, çok yumuşacık, oldukça lezzetli bir poğaça tarifiyle geldim. üç iki bir poğaçası yapacağız. Ee, bu poğaça adını kullandığımız malzemelerden alıyor. Zaten tezgahımın üzerinde hazırladığım malzemelerimi hemen karıştırma kabıma hem bırakayım hem de size malzemelerimi söyleyeyim sırası üzere. üç iki bir poğaçama üç adet kabartma tozu kullanacağım. Bunu karıştırma kabının içine bıraktım. üç tane kabartma tozu, iki su bardağı yoğurdum var. bir su bardağı da sıvı yağım var. üç iki bir poğaça ismi bu malzemelerden geliyor arkadaşlar. Çok az malzemeyle muhteşem bir poğaça oluyor. Bütün malzemelerimi şöyle bir karıştıracağım. Toplamda dört, dört buçuk su bardağı kadar da unum var. Kontrollü bir şekilde ilave edelim. Onun kalitesine göre kullanımı azalabiliyor ya da artabiliyor. Birazcık da tuz serpiştirdim, bir çay kaşığı kadar. Şimdi artık yavaş yavaş yoğurmaya başlayabilirim. Dediğim gibi unumu kontrollü de ilave edeceğim. Siz de öyle yaparsanız sonuç daha garanti olacaktır. Yumuşacık, güzelce bir hamur yoğurdum kulak memesi kıvamında. Şöyle içi içinde peynirli, maydanozlu nefis bir harç hazırladım. Dilerseniz zeytini de yapabilirsiniz ya da boş poğaçalar, sade poğaçalar da yapabilirsiniz. Galeta unumu da buraya hazırladım. Şöyle mandalina büyüklüğünde hamurumdan bezeler kopartıyorum.
Misafir geldiği zaman kurtarıcı bir tarif arkadaşlar. Beş çaylarına da çok yakışır. İnanılmaz lezzetli. Güzel bir poğaça denemenizi de tavsiye ederim. Hemen şöyle bütün uçlarını birleştiriyoruz. Hafif şöyle avucumuzda yuvarladıktan sonra galeta ununa buluyoruz. Şu şekilde. Sonrasında fırın tepsime yerleştiriyorum. Hamurumu parmak uçlarımla açtım. Ortasına peynirli, maydanozlu harcımdan bir tatlı kaşığı bıraktım. Ve bu şekilde hamurun ağız kısmını kapattım. Görmüş olduğunuz üzere zaten yuvarlak bir şekil alıyor. Hemen bolca da galeta ununa bulayıp şöyle fırın tepsime bıraktım. Poğaçalarıma şekil verme işlemi tamam arkadaşlar. Toplamda on dokuz adet poğaça elde ettim. yüz seksen derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Yaklaşık yirmi dakika pişmesi benim için yeterli olacak. Poğaçalarımın üstü kızardığı an pişmiş demektir. Şimdi poğaçalar fırına gidiyor. üç iki bir poğaçalarım fırından çıktı. Çok da güzel kızarmış. Pişmişler, hatta lezzetinden çatlamışlar bile diyebilirim. O kadar lezzetli, o kadar nefis bir poğaça. Hemen servis tabağıma alacağım. Yanına sıcacık çayla harika olur arkadaşlar. Ben üçü gibi bir poğaçayı bu şekilde yapıyorum. Genelde tarif, e, diğer arkadaşlarımla da hep aynı şekilde. Umarım siz de beğenirsiniz. Siz de denersiniz. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla. Hoşça kalın.